Sayın Müdürüm, ortaya alalım sizi.
Gençler çıkmıyor.
Şey.
Yani aralarına girelim.
Ha, öyle daha iyi olur. Sayın Müdürüm siz de. Evet, daha iyi olur.
Bir tane
Tamam.
Faruk e, okulumuzda ilkokul birinci sınıftan beri bizim okulumuzda. Şu anda lisemize devam ediyor. E, yaklaşık e, dört senedir, beş senedir basketbol oynuyor kendisi. E, bizim e, Uşak'ımızın gururu oluyor inşallah. E, Yıldız Milli Takım kamplarına Uşak ilinden e, tek giden öğrencimiz. İnşallah Faruk gibi ilkokuldan itibaren alıp yetiştirdiğimiz öğrenci sayımız çok. E, alttan da gelen, biraz önce de resimlerini çektiğiniz, kameraya çektiğiniz öğrencilerimiz çok. Asıl amacımız bizim Uşak'a hizmet edecek e, basketbol adına, futbol adına, diğer tekvando adına sporcular yetiştirmek. Geçen sene de, geçen sene de e, öğrencilerimizden Kübra Türkiye şampiyon olmuştu tekvandoda. O da yine tekvando milli takımına seçiliyor. Avrupa şampiyonalarına, dünya şampiyonalarına katılıyor. Biz e, akademik başarılarımızın yanında yine yetenekli öğrencilerimizi de sportif alanda Türk sporuna, Uşak sporuna kazandırmak için elimizden gelen bütün çalışmaları, gayreti devam ettiriyoruz. Bu arada okul yöneticilerimize Cemalettin Bey ve Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bütün olanakları hazırlıyorlar. Spor salonumuz, kapalı halı sahamız, kort tenisimiz, spor altyapısı adına e, jimnastik salonumuz, bunların hepsi mevcut. Daha da geliştirilerek inşallah okulumuzda bunları arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Futbol branşında da aynı şekilde e, Türkiye'den sadece dört tane öğrenci Avrupa'nın Yıldızları diye bir organizasyon var. Antalya'da yapılıyor. Okulumuzdan çağrıldı. Bu çocuklar da yine milli takımlar seviyesinde oyuncular. İnşallah onları da e, milli takımlara seçildiğinde sizlerle yine tanıştıracağız. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Aynen aynen. Face'e veriyorum ya ondan.
Misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız. Bu sene Milli Eğitim ile Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün organize etmiş olduğu okullar arası basketbol müsabakalarının koleji takımları katıldıkları tüm kategorilerde şampiyon oldular. İl birincisi oldular. İnşallah bölgede ilimizi temsil edecekler. Liseler arası basketbol müsabakasında Spor Lisesi ile final oynadık.
altmış altmış bir bir skorla kazandık. Yıldız erkeklerde Bedriye Kadir Uysal Ortaokulu ile finalde oynadık. kırk yedi kırk beş alarak şampiyon olduk. Yıldız kızlarda tek devreli lig usulüne göre yapılan müsabakalarda rakibimizi geçerek şampiyonluğa ulaştık. Küçük erkeklerde tek devreli yine lig usulüne göre yapılan maçlarda tüm rakiplerimizi yenerek namağlup şampiyon olduk. Ayrıca karate Karate'de iki tane Uşak birinciliği, kort tenisinde Uşak birinciliği elde eden Üftade Eğitim Kurumları öğrencileri sadece akademik başarılarda değil, sportif başarılarda da Uşak'ta şampiyonlukları kimseye bırakmıyorlar. Emeği geçen ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Olarak, okul müdürleri olarak Cemalettin Başta Hocam, ben Mustafa Taşkıran. Buradaki şampiyonda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben teşekkür bir borç biliyorum. İnşallah daha güzel başarılarla bu başarıları devam edecekler, taçlandıracaklar. Ümidimiz Uşak'ın ismini Türkiye'de duyuracaklar. Bundan sonraki hedefimiz bölge gruplarda birinci çıkarak inşallah e, Türkiye Şampiyonası'na katılmak. Yolları açık olsun, bahtları açık olsun. Emeklerine sağlık. Hepinize teşekkür ederim.